Sakın davete icabet etmeyen ahmak Ebu Lehepler ve Ebu Cehiller gibi olmayalım. Yüce Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme peygamberliğinin ilk zamanlarında iman ve İslam davetine en yakın akrabalarından başlaması emredildi. Önce en yakın hısımlarını uyar. Şuara suresi 214. Yüce Allah'ın bu emri üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Safa tepesine çıkarak yakın akrabaları olan Kureyşlilere seslendi. Kureyşli akrabaları da bu çağrıya icabet ederek Safa tepesine geldiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüksek bir kayanın üzerinden onlara hitaben şöyle dedi: Ey Kureyş cemaati! Ben size şu dağın eteğinde veya şu vadide düşman atlıları var, hemen size saldıracak, mallarınızı gasp edecek desem bana inanır mısınız? Onlar da hepsi birden hiç tereddüt etmeden, evet inanırız, çünkü şimdiye kadar seni hep doğru olarak bulduk, senin yalan söylediğini hiç işitmedik, sen Muhammedül Eminsin dediler. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu ilahi hakikati bildirdi. O halde ben şimdi size önünüzde şiddetli bir azap günü bulunduğunu, Allah'a inanmayanların o çetin azaba düçar olacaklarını haber veriyorum. Ben sizi o çetin azaptan sakındırmak için gönderildim. Ey Kureyşliler! Size karşı benim halim, düşmanı gören ve ailesine zarar vereceğinden korkarak hemen haber vermeye koşan bir adamın hali gibidir. Ey Kureyş cemaati! Siz uykuya dalar gibi öleceksiniz, uykudan uyanır gibi de dirileceksiniz. Kabirden kalkıp Allah'ın huzuruna varmanız, dünyadaki her hareketinizin hesabını vermeniz muhakkaktır. Neticede hayır ve ibadetlerinizin mükafatını, kötü işlerinizin de ceza ve şiddetli azabını göreceksiniz. Mükafat ebedi bir cennet, mücazat ise daimi bir cehennemdir. Bu davet ve bu ihtar bizim için de kıyamete kadar bütün insanlar ve cinler için de geçerlidir. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi davete icabet eden bahtiyarlardan eylesin. Neticesinde mükafat yeri olan ebedi cennete gidenlerden ve mücazat yeri olan cehennem ateşinden korunanlardan eylesin. Amin.
Eli kuruyasıca Ebu Leheb, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaret etti. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bu hitabesine orada bulunanlardan umumi bir itiraz gelmedi. Yalnız amcası Ebu Leheb, "Hay eli kuruyası, bizi buraya bunun için mi çağırdın?" diyerek münasebetsiz ve yakışıksız sözler sarf etti. Hakaretleriyle Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kalbini kırdı, onu üzdü. Hiç mümkün müdür ki Yüce Allah Celle Celaluhu Habibini üzeni üzmesin? Ebu Leheb'in bu edepsiz tavrı üzerine Tebbet suresi nazil oldu. Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu da malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. O alevli bir ateşte yanacak. Odun taşıyıcı olarak ve boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde karısı da ateşe girecek. Tebbet suresi. Ayette Ebu Leheb'in karısı da zikredilmiştir. Çünkü o da kocası gibi Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem pek çok eziyet vermekte, geçeceği yollara diken koymaktaydı. Rabbim cümlemize onun sallallahu aleyhi ve sellem yollarına güller seren bahtiyarlar olmayı nasip eylesin. Amin. Yüce Kur'an Rabbimizin Celle Celaluhu ilahi kelamıdır. O Celle Celaluhu zaman ve mekandan münezzeh olduğu gibi kelamı da tek bir zaman ve mekanla bağlantılı değildir. Dolayısıyla bu mübarek sure özelde kafir Ebu Leheb ve karısından bahsettiği gibi genelde her zaman ve mekandaki Ebu Leheb ve karısı misallerini de nazara vermektedir. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi Ebu Leheb, karısı ve Ebu Cehil gibi ahmaklar olmaktan muhafaza eylesin. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk, Osman-ı Zinnurayn ve Aliül Mürteza radıyallahu anhum gibi akıllı bahtiyarlar gibi ona sallallahu aleyhi ve selleme itaat ve biat edenlerden eylesin. Amin. Sakın bizler de ateşe koşan pervaneler gibi olmayalım. Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, benim misalimle sizin misaliniz şu temsile benzer. Bir adam var, ateş yakmış, ateş etrafı aydınlatınca pervaneler, gece kelebekleri ve aydınlığı seven bir kısım hayvanlar bu ateşe kendilerini atmaya başlarlar.
Adamcağız onları kurtarmaya, mani olmaya çalışır, ancak hayvanlar galebe çalarak çoklukla ateşe atılırlar. Ben tıpkı o adam gibi ateşe düşmemeniz için belinizden yakalıyorum. Ancak siz ateşe ateşe koşuyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdular ki, ben ateşe düşmeyesiniz diye sizi elbisenizden, kuşağınızdan tutup çekiyorum. Siz ise elimden kurtulup ateşe girmeye çalışıyorsunuz. Ben size helal ve haramın sınırlarını öğretiyor, cehenneme götürecek davranışlar konusunda uyarıyorum. Buna rağmen siz arzu ve heveslerinize uyarak haramlara dalmak, sonu ateş ve hüsran olan işler yapmak istiyorsunuz. Biz, yani senden 1400 sene sonra gelen kardeşlerin seni dünya gözüyle görmeden çok sevdik ve sana itaat ettik ey Allah'ın Resulü. Böyle diyenler ona sallallahu aleyhi ve sellem beyat edenlerdir. Bu güzel sözü söyleyerek tekrar beyat etmeye ve iki cihan saadetine ermeye var mısınız? Selam ve dua ile.